Geçen 10 yılda kadın düşmanı hocalar, falan hoca kadın düşmanı, filan hoca. Ne münasebet ya? Ya hocalar nasıl kadın düşmanı olur? Bir adam peygamberimizin kadınlarla ilgili tavsiyelerini okur ve anlatır da nasıl kadın düşmanı olur? Arkadaşlar, feminizmin pasif içicileriyiz. Feminizmin bombardımanı altındayız. Erkeğimiz de kadınımız da. Avrupa'nın medeniyet adı altında getirdiği o felsefeler, din dışı seküler denilen dinsiz felsefeler kafalarımızı gerçekten perişan etti. Nasıl olur ya? Veda haccını okuyan bir hoca hanım kadın düşmanı olabilir mi ya? Nasıl ya? Ne münasebet? Bizim peygamberimizin hanımlarla ilişkilerini okuyoruz, kadınlara tavsiye biz nasıl, hocalar nasıl kadın düşmanı olur? Arkadaşlar, bu bir tuzak. Bu bir İslam'ın kadınla ilgili ahkamını toplumdan kaldırmak, kadın erkek ilişkilerini Avrupa tarzı sınırsız sorumsuz hale getirmek için kullanılan bir taktik ve silah. Lütfen dikkat. Hiçbir hoca kadın düşmanı olmaz, olamaz.